Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 14 Haziran Salı Kocaeli At Yarışlarından vereceğim. Arkadaşlar Kocaeli'ye geçmeden evvel kısaca bir Bursa analizlerine bakalım. Bursa'da başarılı bir gün geçirdik arkadaşlar. Birinci altılı yanında, ikinci altılı yanında yakaladık. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. 2430 TL gibi ikramiye kazandırdık. Birinci koşuda başlayalım arkadaşlar. 5 numara geldi. Sizlere önerdik. 3 numarayla Ekürlerdi. 3. sırada önerdim bir tane arkadaşlar. Toplam 4 at önerdim buraya. Sadişa Alternatif Banko dedim. 1 numara. 5 numara King of Game geldi. 5 numarayı da önerdik sizlere arkadaşlar. 5 numara Kuytucaklı geldi. Sizlere önerdik arkadaşlar. 1 numara Bankomuzu 1 numara geldi. 9 numara Yeni Köylüm geldi. İkinci sırada önerdiğim bir taydı. 11 Ganyanı var arkadaşlar. İkinci sırada bir önerdiğimiz bir taydı. 5 numara Özay Suzan'a geldi. Dördüncü sırada önerdiğim bir taydı. Birinci atılı yani 1900 TL gibi bir ikramiye verdi. Bulan arkadaşlarımızı tekrar tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Özellikle söyledim. Pist değişikliğini 9 numara Petrocelli pist değişirse alternatif bankodur. Bankoları değerlendirebilirsiniz dedim. 9 numara Petrocelli geldi. Size önerdik. Peter bankomuzdu. Korktum Tay özü doğru özellikle söyledim. Özü yarışa çıkınca rahatladım arkadaşlar. 2 numara Peter geldi. Bankomuzdu. 7 numara Kurşunlu alternatif banko dedim. 7 numara Kurşunlu geldi. Alternatif bankomuzdu. Buraya da 4, 5, 6, 7 dedik. 4 ile 9 ekürüydü. 9 numara Romanoğlu gelir. Geldi. İkinci altılı yanında yakaladık. Bu da 530 lira gibi ikramiye verdi. Tekrar bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Başarı oranımız %100. Gayet başarılı bir gün geçirdik arkadaşlar. Yarın bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim.
Arkadaşlar yarın Kocaeli'de gün üzerinde 10 koşuluk bir program vardır. Saat 5'e çeyrek kala birinci koşula birinci altılıya. Saat 7'de 5. koşula ikinci altılıya başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız ben birinci altılıyanın üzerine yorum yapacağım. Çünkü de Ankara çalışmamı tam bitirmedim. Ankara'da da iki altılıyan vardır. Ondan dolayı kusura bakmayasınız. Birinci altılıyan üzerine yorum yapacağım arkadaşlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat 5'e çeyrek kala birinci koşula birinci altılıyan başlar. Meydan 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum. Arkadaşlar ilk ayakta banko ile başlamak isteyen arkadaşlarımız için 2 numara Deli Yıldırım bankodur. 2 numara Deli Yıldırım bankodur. Ben yani kendi şablonuma tek banko olarak atacağım arkadaşlar. Yani rakip isteyenlere 4 tane rakip önereceğim. Büyük oynayan arkadaşlarımıza bir bankomuz daha var. Önceliği 6 numara Bandırma Güzelli. Daha sonra 10 numara Reşide ve 3 numara Miri Miran diyeceğim arkadaşlar. Bombacı Hüseyin Şimşek'le. 2 bankoyla başlamak isteyen arkadaşlarımız için 2 numara Deli Yıldırım alternatif bankodur. Rakip 6, 10, 3 diyeceğim arkadaşlar. Saat 5'i çeyrek geçe ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Şartlı 5. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum. Burada 3 numara Biban alternatif bankodur. 3 numara Biban alternatif bankodur. Bundan 11 gün evvel size direkt banko olarak önerdim arkadaşlar. Bursa'da koşuyordu. 3 numara Biban alternatif bankodur. Önce rakibi 4 numara Algoritma. Daha sonra 2 numara Nazik Endam. Arkadaşlar 3 alternatif bankodur. Rakip 4 2. Daha da bir oynayan arkadaşlarımıza sürprize 2 tane önereceğim. 1 numara 6 Steps ve 8 numara Zeren Hatun diyeceğim arkadaşlar. Arada bu 7 numara Kuymun Beluski var arkadaşlar. Yani orta kupon yapanlar veyahut da iki bankoyla oynamak isteyen arkadaşlarımız 7 numarayı da değerlendirebilir. Paraya giden arkadaşlarımız 3 6 bankodur. Önce rakibi 4 2, daha da büyük oynayan arkadaşlarımız 8 1 7 değerlendirebilir.
Saat 6'ya çeyrek kala 3. koşu. 1. altılı 3. ayağıdır. Maiden 3 yaş Araplar 1200 metre kum. Burada ilk atım 7 numara Çağlayan Güzel. Tolga Yıldız'la. Daha sonra 8 numara Rikers. 2 numara Çukurovalı Akan Yıldız'la. 3 numara Hüseyin Baba. 4 numara Son Aktolgalı ve 9 numara Duygu Tay diyeceğim arkadaşlar. Yani bir nevi burayı hemen kapattım arkadaşlar. Bu meydan tehlikeli bir meydan arkadaşlar. Saat 6.30'da 4. koşu. 1. altılı ayağın 4. ayağıdır. Şartlı 4. 4 ve yukarı İngilizler 1800 metre kum. Burada mavi kılıç diyeceğim arkadaşlar. Yani Türkiye'nin teki olacak herhalde büyük ihtimalle. 1 numara mavi kılıç bankodur arkadaşlar. Saat 7'de 5. koşu. 1. altılı 5. ayağıdır. Handikap 17. 4 ve yukarı İngilizler 1200 metre kum. Arkadaşlar bu ayağa dikkat. Bu ayak sürprizdir. Ben bir sıralama vereyim. Daha sonra da isteyen arkadaşlarımız biraz söyleyeyim arkadaşlar. İki bankolu oynayan arkadaşlarımız burayı kapatırsalar kupon bedeli 210 TL gibi, 210 TL gibi olması lazım arkadaşlar. Yanlış hesaplamadıysam. Yani burayı kapatmaya çalışın arkadaşlar. Önce ben 6 numara mühendise bileyim arkadaşlar. Buraya ilk atım 6 numara mühendis. Daha sonra 7 numara Las Concordur. Bir arası olsa mesafe kısa arkadaşlar. 5 numara Utkucuk. 9 numara Angelo Fanner. 8 numara D'Artagnan. 1 numara Leonov Baboylun. 4 numara My Queen Love. 3 numara Paramparça. Daha sonrasında da ben 3 tane dışarıda bıraktım arkadaşlar. Haşa yaparak rahat bir yarış izleyelim arkadaşlar. Saat 7.30'da 6. koşu. 1. atılgayan son ayağıdır. Şartlı 4. 4'te yukarı Araplar 1200 metre kum. Buradaki atım 1 numara Aşkartay. Daha sonra 2 numara Gümüşkesen. 4 numara Güvendik. 5 numara Gürgür Baba. Ve son olarak 6 numara Koray diyeceğim arkadaşlar. 1, 2, 4, 5, 6. Arkadaşlar benim Kocaeli üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak. Kupon bedelini de burada hesaplayalım arkadaşlar. İki bankolu oynayan arkadaşlarımız büyük bir kupon yapsalar, yani iki bankoyla oynadıkları takdirde 6, 2, 4, 6, 36, 360, 1800, yani kupon bedelimiz 210-220 TL arkadaşlar. Ortaklaşa yerinizde olsam iki ortak, üç ortak bir araya gelir. Öyle bir kurgu yaparım arkadaşlar. Şöyle kısaca bir analiz yaparız. Sonra 1, 2, 4, 5, 6 dedim arkadaşlar. Buraya 6, 7, 5, 9, 8, 1, 4, 3 daha sonrasında açtık arkadaşlar. Bir numara Mavi Kılıç Banko'du. Ve 7, 8, 2, 3, 4, 9 dedim arkadaşlar. Ve 3, 6, 6 banko dedim. 4, 2, daha sonra bir çizgi çekelim. 8, 1, 7'yi de sürprize değerlendirebilirler arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Ben Deli Yıldırım'ı kendi kurgumda banko atacağım arkadaşlar. Ben iki bankoyla kurgu kuracağım. Yoksa altılarını yakalayamazdık arkadaşlar. Deli Yıldırım banko benden kendi kuponumda. Bir de Mavi Kılıç. Büyük oynayan arkadaşlarımız 6, 10, 3'ü değerlendirebilir. Arkadaşlar ben Kocaeli üzerinde değerlendiren bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı olur arkadaşlar. Şayet tek bankoyla oynarsanız kupon bedelimiz, yani iki bankoyla oynayan arkadaşlarımız kupon bedelimiz 210 TL. Tek bankoyla oynayan arkadaşlarımız kupon bedeli 800 TL'dir arkadaşlar. 850 TL'ye yaklaşıyor. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Yani ben kendi şablonumu bir daha söyleyeyim arkadaşlar. İki bankoyla kuracağım. Arkadaşlar ben değerlendiren bu şekilde. Umudan başarılı oluruz. Umudan faydalı olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tutulaklar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden atılmaya çalışın. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şanslı olsun. İyi akşamlar dilerim.